Sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar. Yarın 3 Aralık İstanbul koşullarını sevgili dostlarımızla birer koşu halinde yorumladık. Onların şimdi videolarını birleştireceğim. Günün birinci ayağını sevgili Hasan Oğuzalp yorumladı. Günün ikinci ayağını sevgili kardeşimiz Birol Nazlı. Üçüncü ayakta Tuncay Karakurluk abimiz var. Dördüncü ayakta Yunus Emre Kırbaş. Beşinci ayakta sevgili kardeşimiz Maytamin Yavuz Yıldırım ve günün altıncı ayağını da naçizane ben yorumlamaya çalışacağım sizlere. Sevgili dostlar, videoyu izlerken ve video bittikten sonra sizlerden ricamız bir beğeni butonuna basmanız. Ayrıca kanalımıza da abone olmadan izleyen dostlarımız varsa onlardan da ricamız abone olmaları. Bize de bu şekilde destek sağlayabilirsiniz. Şimdi videolara geçelim. Herkese bol şanslar, iyi seyirler.
Selamlar Tuna abi, iyi yayınlar, bol şanslar. Bizi izleyen tüm dostlara selam olsun. Yarın İstanbul birinci ayak bana ayırmışsın, teşekkürler. Handikap 16 dişi H1 mücadele 2000 metre sentetikte koşulacak olan İngilizlere ait mücadelede ben söze 2 numaralı Persian Runner'dan başlamak istiyorum. Persian Runner bence Berkan Çığlay idaresinde mutlaka çok etkili koşacaktır. Burada bir anekdot vereyim. Orada 4 Aralık 2021 tarihinde yine Berkan Çığlay'la 58,5 kiloyla yine handikap 16 dişi koşusunu sentetikte kazanmıştı. Yarın içinde yine tam neredeyse bir yıl geçmesine rağmen yine kazanmaya en yakın isimdir. Kesinlikle kesinlikle kuponlarda öncelik olarak bulunsun. 6 numaralı The Beautiful Ece muhteşem formunu koruyor. Yani bu isim İstanbul'da çim, sentetik demeden, ayırt etmeden inanılmaz işler yapıyor. Kesinlikle ve yine ikinci şanslı ismindir. 9 numaralı Kupeç Adem Aslan idaresinde yapmış olduğu tabelaya yakın ve tabela içerisindeki koşular son 3 yarışında 2 tane ikinciliği sinyale düştü. Kesinlikle ama Kupeç de burada söz sahibi olacak. Bu 3 isim bende önde, 2, 6, 9 çok ön planda. Sonra bir çizgi çekiyorum. Ali Yıldız idaresinde start alacak olan 3 numaralı Secret Eagle. Yine burada iyi koşmasını beklediğim bir isim. Ali Yıldız hangi ata binerse binsin bence çok büyük tehlike arz ediyor. Mutlaka kuponlarda bulunsun. 10 numaralı Ark Royal Cemal Paso idaresinde her ne kadar totoları kötü de olsa bence burada tatlı bir sürprizini yapabilir. Buranın net bir şekilde pimi çekilmiş bir bombası var. O da 11 numaralı Prenses Grace Hakan Yıldız idaresinde mükemmel itmanlarla geliyor. Galopları muhteşem. Yani bir Kaptan Royal temsilcisi bomboş kiloyla şey yapıyor. 11 numaralı Kaptan Grace'de bir çarp atılması gerekiyor. 2-6-9 küçük ölçekli kuponlarım, 3, 10, 11'de geniş ölçekli kuponlarım için önerecek olduğum isimler. İlk ayaktan yapmak istemeyenler dediğim gibi hangi ata şans verirse büyük ihtimal karlı çıkacaklar.
Ama ben çok zorlu bir ayak olarak görüyorum. Daha fazla da at yazılmasını bütçe mahiyetinde öneririm. Benden sonra tahmin verecek olan tüm dostlarımıza, abilerime, kardeşlerime de başarılar diliyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Bol şanslar. Yazdıklarınız ganyan olsun.
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Bol şanslı bir gün diliyorum. Tuna abi, öncelikle bizi dinleyen bütün dostlara bol kazançlı bir gün diliyorum. Benden önce ve benden sonra tahmin veren bütün dostlara bol şanslı bir gün. İnşallah verdikleri safkanlarda tam isabet sağlar mantığındayım. Günün ikinci ayağına geldiğimiz zaman 3 yaşlı İngilizler şartlı 4 bir koşudan başlayacağım. Zorluk riski çok fazla bir yarış. Sürpriz olma ihtimali çok fazla bir koşuda. Ama önceliğim buradaki benim 5 numaralı Overthrow isimli safkandan bahsedeceğim. Bu atın son yarış performansı çok tatminkar, uzayan mesafelerde başarı sağlayacağına çok inanıyorum bu ismin. Önceki kurgularda bu isim olsun ama dediğim gibi zorluk riski çok fazla bir koşu. Bu ayak kapatılmasından yanayım. Kesinlikle ve kesinlikle çok ata şans verilmesinden yanayım. Önceliğim 5, daha sonra hepsi diyeceğim. Zor bir koşu. Herkese bol şanslı bir gün diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Tuna kardeşim hayırlı akşamlar. İstanbul 5. koşu yani 6'nın 3. ayağını yorumlamak bana düştü. Benden önceki tahminci arkadaşlar ve benden sonraki tahminci arkadaşlara başarılar dilerim. Öncelikle ben 10 numaralı Rüzgar Dahan'dan bahsetmek istiyorum. Daha önce 1300 metre mesafede sentetik pistte 57 kiloyla Saadettin Borez idaresinde birinciliği vardı bu atın. 1.27 bir derecesi var. Bu nedenle alternatif bir banko adayım. Ben Halis Karataş deklarasıyla beraber bir beyaz bayrak aynı yarış yapmasını bekliyorum. Alternatif banko adayım. İkinci rakip konumunda 1 numaralı Dündarzade. 1 numaralı Dündarzade Tolga Yıldız idaresinde daha önce 58,5 kilo 1200 metrede 1.19.78'i var. Bu nedenle ikinciliği hak ediyor. Daha sonra 3 numaralı Kahraman Efe. Kahraman Efe daha önce Ali Yıldız idaresinde 57 kilo ile 1500 metre sentetik pistte yine 1.40'ı var. Daha sonra 9 numaralı İnebolu. Yine 57 kilo avantajıyla yine 1500 koşmuş bu İnebolu. Onun da 1.41'i var. Gökhan Kocakaya idaresi de vardı o zaman. Şimdi değişmiş jokey. Ben 4. şansta 9 numaralı İnebolu'yu vereceğim. Son olarak 5 numaralı Naif Oğlum diyeceğim. 5 numaralı Naif Oğlum daha önce 1300 metre kum pistte, sentetik pistte yine koşmuştu. O zaman üzerinde 55 kilo ile Vedat Apış vardı ve 1.26'lı bir derecesi vardı. Bu nedenle ben bu aya bu şekilde geçiyorum. 10 numara çok ön planda. Rakip 1, 3, 9, 5. Herkese bol şans diliyorum.
Selamlar dostlar. Yarınki İstanbul programının 6. koşusuyla sizlerle birlikteyim. 6. koşuda sizlere bir banko önerim olacak. Bu isim Sydney Candy temsilcisi olan Akın Sözen'in de deklare olduğu ilk startına rağmen mükemmel performans sağlayaraktan ikinciliğe razı gelen 1 numaralı Brave the Storm'un Ben bugün Akın Sözen deklaresi ile yine çok farklı bir yarış sergileyerekten rakiplerini avlayıp son düzlükte yapacağı etkili atakları ile kazanmasını bekliyor ve meydana veda etmesini bekliyorum. Siz değerli dostlarım için de çok net bank olarak öneriyorum. Herkese bol şanslar dilerim. Benden önce ve sonra çıkacak olan yorumcu arkadaşlara da başarılar dilerim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.
Tuna kardeşim merhaba, hayırlı yayınlar diliyorum. 3 Aralık Cumartesi günkü İstanbul'da Altılı Ganyan'ın 5. ayağını yorumlamaya çalışacağım. Bu koşuda ben ilk olarak bir cazip çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Yarışta da gidişata baktığım zaman önde bir numaralı Alkat'tan serilik yapacak gibi görünüyor. Eğer yarışta prese binerse düzlükte kısa sprintiyle 54 kilo avantajıyla açıkçası son yarışında aradan sonra geldi. Kabakum'da gördüğü yarışta bence önlerde konumlanmıştı. Gene 3-4 takip ediyordu. Muhammed Bir Bilgin idaresindeki 9 numara Oğlum Mutlu'yu ciddi favori olarak önereceğim. Cazip de çıkacaktır diye düşünüyorum. Önde yalnız kalırsa eğer bir numara Alkat'tan da bence koşuda söz sahibi olabilir. Bir ayaz bayrak ayna gelebilir bu safkandan da. Üçüncü sıradan da 2 numara Jumbo Jet'te yarış sürate binerse gene etkili olabilecek bir safkan. Ve son olarak da 8 numaralı Amof'ta diyeceğim ben. Tabii çok geniş oynayanlar, yeri olanlara da çizgiden sonra da 6 numaralı Delala'yı da önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Bu satış koşusu zor bir mücadele. Benden önceki ve sonraki tahminci arkadaşlarla birlikte yarış severe de bol şanslar diliyorum.
Sevgili dostlar, günün son ayağı ben de günün son ayağını ben yorumlayacağım sizlere, naçizane yorumlamaya çalışacağım daha doğrusu. Günün son ayağı handikap 17, 4 yukarı Arapların 1200 sentetikteki yarışa müthiş süratli gitmeye aday bir yarış. Boğaz Kesem, Pergamon, Singapur, Karasun, yani bu tarz isimler ön taraflarda birincilik mücadelesi verecekler. Yarışında süratli gitmesinden dolayı ben sonlardaki atayla 4 numaralı Tek Aşkım'ın yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek Aşkım'a alternatif banko vereceğim. Olur da yer bulamaz, önü kapanır ya da sprinte geç kalır ya da kilosundan dolayı sorun yaşayabilir diye düşündüm. Tek Aşkım'a rakip olarak iki tane isim önereceğim. Bunlardan bir tanesi 6 numaralı Yürekli Çocuk, en sert ve ciddi rakibi olur. Daha sonrasında da 2 numaralı Singapur'u önereceğim ben. Singapur'da da Serkan Çelik kardeşimiz var. Daha önce de birincilik yaptı bu isimle. Singapur bu tarz süratli yarışlarda daha fazla hırs yapıp daha fazla direnebiliyor. Bu sebepten dolayı Singapur'a da böyle kalabalık yarışta tercih edilmeyecek bir aprantiyle ben şans vermeyi uygun gördüm. 4 numaralı Tek Aşkımı tek yazmıyorsanız 6 numaralı Yürekli Çocuk ve 2 numaralı Singapur'u bu yarışa ekleyip geçebilirsiniz. Benim düşüncem de bu şekilde bu koşuda.
Benden önceki tüm arkadaşlarıma, kardeşlerime, abilerime teşekkür ederim. Hepsinin emeklerine, yüreklerine sağlık. Sizlere de bol şanslar, iyi seyirler diliyorum.